Çok değerli misafirler, bugün buraya Ay Emlak, değil mi? Ay Emlak'ın açılış için toplanmış bulunmaktayız.
Evet, doğru.
Bu iş yerinin en önemli özelliklerinden birisi de her zaman diyoruz bayan girişimci, bir bayan girişimci tarafından açılması. İnşallah bugün buraya açtığımız emlakçı hayırlara vesile olur. Buradan şu mesajı da veriyoruz. Belgesi olmayan ve yetki belgesine haiz olmayan hiçbir emlakçıya gitmeyelim. Doğru yatırım yapabilmek için, doğru kararlar verebilmek için belgeye haiz emlakçıları bulmaya çalışalım. Ben hanımefendiye açmış olduğu bu iş yerinin iki bayan girişimciyle açılan bu iş yeri bizim için çok önemli. Bayanların iş hayatında olması. Ben tebrik ediyorum bu vermiş olduğu karardan dolayı.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Aramızda çok değerli misafirlerimiz de var. Esnaf Odası Başkanımız, İYİ Parti İlçe Başkanımız, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanımız, başka
Oradan bir tane daha Ayşe Hanım da çağırabilir miyiz?
Ayşe.
Turizm Geliştirme Başkanımız var.
Yeliz Hanım.
Gel.
Abi şöyle biraz ha sen geç.
Gel. Gel.
Az şöyle sen geç. Az şöyle, az şöyle, şöyle, az şöyle.
Şevket abi nerede? Şevket Başkanım.
Burada.
Geç.
Gel tut bakalım.
Fotoğraf karesine geç başkanım.
Makas kesmiyor. Onun şeyde dikkatliydi o.
Hayırlı olsun bakalım.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz.
Hayırlı olsun. Allah kolaylık versin. Hayırlı olsun. Allah kolaylık versin. Murat Bey benim arkadaşım.
Öyle mi? Memnun oldum.
Başkanım geçelim. Hayırlı olsun. Rabbim utandırmasın.
Başkanım önemli değil mi? Yani bir yatırım yapmak için, bir karar vermek için, gayrimenkul almak için bir emlakçı belgesine ait.
Ben her zaman şunu söylüyorum. Emlakçılar borsacıdır diyor.
Evet. Şimdi bir sürü çantacı adam var.
Borsayı Piyasayı biz yükseltiriz, biz alçaltırız.
Ben emlakçıyım diyor ama hiçbir elinde belge yok, bilgi yok.
Ve o, evet gerçekten bakın çok önemli bir şeye değindiniz.
Yarın yapılan sözleşmenin şeyi ne olacak?
Biz kesinlikle bunun savaşını veriyoruz, vereceğiz de devam da edeceğiz. Olabildiğince yetki belgesi olmayan bütün ama bütün müşterilerimizi uyarıyoruz zaten. Yetki belgesi olmayan kimseden herhangi bir alışveriş yapmayın diye. Ve bildiğimiz kaçak emlakçıların hepsini de peşlerindeyiz. Kesinlikle şikayet ediyoruz. Çünkü biz burada vergimizi veriyoruz, faturamızı kesiyoruz.
Çok güzel bir şey.
Burası için bir emek harcadık. Harcamaya devam ediyoruz. O kadar çok ayakçı emlakçılık yapan var ki. Onların peşindeyiz. Hiçbir zaman bırakmayacağız. Şikayetlerimiz bu konuda devam edecek. Siz de bu konuda sağ olun, bize destek verdiniz. Herkesin aynı duyarlılığı bekliyoruz açıkçası.
Evet, önemli olan o. Yani
Yani emek hırsızlığının önüne geçilsin
Evet.
şöyle zaten bir yatırım yapmak isteyen karar vericilere biz hep şunu söylüyoruz.
istiyoruz.
Siz bunun kararını verirken Bu işe haiz, bu işte uzman, yetki belgesine sahip bir kişiye belgesini kontrol ederek giderseniz o size zaten doğru yatırımı yönlendirir.
Hı hı.
Biz yerel yönetici olduğumuz için bize soruyorlar.
Evet.
Biz haiz olmadığımız için bu konuda onlara çok fazla yardımcı olamıyoruz.
Hı hı.
Biz diyoruz ki yetki belgesine haiz, özellikle belgesini görmek kaydıyla onlara sorun.
Evet.
Onlar bu işin uzmanları diyoruz. Çünkü Dalaman'a değer katan, yani sadece Dalaman genelde düşünmezsek ülkeye değer katan bu tür faaliyetlerdir.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Yani insanı kötü yere de gidebilir, iyiye de götürebilir yaptığı yatırıma göre.
Tabii ki de sonra emlakçıların bu konuda ismi çıkıyor biliyorsunuz. 5 lira alınan şeyler 10 lira üzerinden satılıyor.
Aynen öyle. Aynen.
Emlakçılara güven azalıyor.
Evet.
Sonra arıyorsunuz, kişi yok. Ama biz buradayız. İş yeri olan ve kesinlikle vergi levhasına ve yetki belgesine sahip olan kişiler yapmalı.
Bu çok önemli.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Özellikle bunu zaten belediyede devamlı dile getirdiğimiz bu gelen
Olması gereken o şekilde.
Hı hı.
Evet.
yatırımcılara özellikle bu konuyu söylüyoruz. Ben sizi tekrardan tebrik ediyorum.
Çok
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hayırlı olsun.
teşekkür ederiz. Çok
Ayaklarınıza sağlık.
Çok güzel bir iş yeri
sağ olun.
Şeref verdiniz.
kazandırdınız Dalaman'a. Ondan dolayı da ayrı bir memnuniyet duyduk.
Çok teşekkür ederiz.
Bayan olmanız da dediğim gibi tekrardan bizim memnuniyetimize memnuniyet kattı.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bekleriz
Ayaklarınıza
Hayırlı olsun
her zaman.
sağlık.
tekrardan.
Hayırlı olsun. Allah
Sağ olun.
Çok sağ olun.
utandırmasın.
Amin inşallah.
Amin. Amin.
Bol kazançlar versin.
Amin amin.
Her zaman bekleriz. Sağ olun. Eksik olmayın.
Hayırlı olsun.
Çok
Gel.